Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün artık TEOG 1'de çıkması muhtemel soruları çözmeye başlıyoruz arkadaşlar. İlk konumuz olan çarpanlar ve katlardan hemen giriş yapalım. Videomu yeni izleyen arkadaşlar için arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuzda bu ve buna benzer artık çekeceğimiz bir sürü videodan haberdar olacaksınız ve bu sayede videolarımızı daha güncel takip edebileceksiniz. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk sorumuz aşağıdakilerden hangisi 60 sayısının bir çarpanı değildir gibi klasik bütün test kitaplarında görebileceğiniz soru. Şimdi arkadaşlar bu soruyu çözmek için şöyle bir yöntem izleyen öğrencilerimi gördüm. Hani bir çarpanı değildir derken 60 sayısının tüm çarpanlarını bulmaya çalışıyor. Ha, gerek yok arkadaşlar, burada şunu yapabilirsiniz. Dersiniz ki 60 sayısının çarpanı demek yani 60 sayısını bölen sayılardan. Bir defa arkadaşlar 60 sayısını 10 böler. 10 böldüğünde kalan kaç oluyor? Bölüm kaç oluyor arkadaşlar? 6. Bu durumda 60 sayısını 10 böldüğünde 6 oluyorsa bölüm, o zaman 60'ı 6 da böler dersiniz. Bu durumda da kaç olur zaten bölüm? 10 olur. 60 sayısı 12'yi böler mi? Evet, 12 de bölünür arkadaşlar. Ne yapar o zaman? 5 olur. Ya bu durumda 60 sayısını 8 bölmez. Bölmediğinden dolayı da 60 sayısının çarpanlarından birisi 8'dir diye bir şey, çarpanlarından biri değildir dersiniz. Tamam arkadaşlar. Diğer sorumuz, bakın arkadaşlar kolay olan bir soru. 20 sayısının doğal sayı bölenleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiş gibi şey var. Ben seçenekleri yazmadım şimdi arkadaşlar. Burada artık hani düşünme beceriniz istiyor. 20 sayısını oluşturan sayılar nedir? Bakın hemen yazalım. 1 çarpı 20, o zaman 20 sayısını oluşturan sayı ne? 1 ile 20 oluyor. Ya da 2 çarpı 10 da yapabilirsiniz. Ya da 3'e bölünüyor mu 20? Bölünmüyor. O zaman 4'ü yaparsınız. 4 çarpı 5. 4'ten sonra ne yapıyor? Sıradaki sayımız 5. O zaman terse dönüyor. Yani 5 çarpı 4 oluyor. Sonra 10 çarpı 2 oluyor. Sonra ne oluyor arkadaşlar? 20 çarpı 1. Bu durumda biz hesaplayacak olursak, bakın hemen kalemimi değiştireyim. 20 sayısının bölenleri kaç? Bir 1 var, bir 20, bir 2 var, bir 10, bir 4 var, bir de 5. Burada zaten aynısı tekrara düşüyor. Bu durumda sıralarsak 1, 2, 4, 5, 10 ve 20 sayılarından oluşuyordur dersiniz. Dikkat etmenizi istediğim olay şu. Bir sayının bölenlerinin içerisinde kendisi de olmak zorundadır. Bu durumda bu sayıyı bölebilen en büyük sayı yine kendisidir arkadaşlar. Tamam, bu bilgiyi unutmayın. Diğer soruları çözerken sizin işinize yarayacak. Hemen geçiyorum diğerine. Arkadaşlar üçüncü soruda da sizin yorumlamanızı isteyecek olan bir soru tarzı. Burada şuna dikkat edersiniz. En küçük asal sayı 1'dir diyor. Buradaki bilgileri kullanmak için bir defa bizim konu hakimiyetini yakalayabilmemiz lazım. Hemen giriş yapalım.
Arkadaşlar şimdi asal sayılarla ilgili bilgi olduğundan dolayı ben asal sayılarla ilgili bilgilerimizi şöyle bir tekrar yapayım. Şimdi asal sayılar arkadaşlar 2'den başlıyordu. 2 sayısının özel durumu şu. Tek çift olan sayı budur. Ondan sonraki sayımız ne asal sayı? 3. Ondan sonra ne var? 5. Sonra 7. Sonra ne yapıyor? 11. Yani çift iki basamaklılara geçiyor. Sonrasında 13. Sonra bakalım 14, 15 olmuyor. 17 nokta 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 diye gidiyor. Hemen değerlendirelim. En küçük asal sayı 1'dir diyor. Bu ifade yanlış arkadaşlar. En küçük asal sayımız bizim 2'dir değil mi? İki basamaklı en küçük asal sayı 11'dir. Bakıyorum iki basamaklı en küçük asal sayı 11. Doğru bu ifade. Çift asal sayı yoktur diyor. Bakın arkadaşlar çift olan asal sayı vardır. Bu ifade de yanlıştır. Negatif asal sayı yoktur ki doğru arkadaşlar. Asal sayılarda negatiflik söz konusu değildir. Devam edelim. Arkadaşlar şimdi buradaki soruda, bu iki soruda size bir formül öğreteceğim. Buradan hepsini yapabileceksiniz. Şimdi diyor ki 40 sayısının kaç tane doğal sayı böleni vardır? Şimdi arkadaşlar öncelikle yapmanızı istediğim olay şu. 40 sayısını hemen ben bir asal çarpanlarına ayırayım. 2'ye bölersem 20, 2'ye bölersem bunu 10, 10'u 2'ye bölersem 5, 5'i 5'e bölersem 1. Yani 40 sayısını oluşturan sayı ne oldu arkadaşlar? 2'nin 3. kuvveti çarpı 5 oldu. Ondan sonrasında ben şunu yapacağım. Şimdi 40 asal çarpanlarına yazdık mı? Şunun kuvveti de 1 ya. Şimdi 2'nin 3. kuvveti diyor ya. Bunun kuvvetini 1 artırırsam, 3'ü 1 artırırsam 4. 5'in 1. kuvveti diyor. 1. kuvveti. Bunu 1 artırırsam 2. 4 ile 2'yi çarparsam arkadaşlar 40 sayısının 8 tane böleni vardır dersiniz. Yalnız bu bölen nedir? Pozitif bölen arkadaşlar. Tamam. Pozitif böleni zaten doğal sayı böleni olarak da nitelendirebilirsiniz. Bu sizin işinize yarayacak. Aşağıdaki sayılardan hangisi 280 sayısının asal çarpanlarından değildir? Arkadaşlar asal çarpanlarındandır, değildir diye ifade gelirse aslında burada da neyi söylüyor? 280 sayısı aşağıdakilerden hangisine bölünmez demek istiyor, tamam mı? 280 sayısı bir defa 2'ye bölünür arkadaşlar. Çift sayı olduğundan dolayı, yani sonundaki 0 olduğundan dolayı çift sayı da zaten 2'ye bölünüyor dersiniz. O zaman 280 sayısının bir defa 2 gibi bir asal çarpanı var. Sonra geliyorum. 285'e bölünür mü? Arkadaşlar 5'e de bölünür. 5'e bölünebilmenin özelliği neydi? Sonundaki rakam 0 ya da 5 olursa bir sayının bu sayı 5'e bölünürdür. Zaten 280 sayısı 7'ye bölünür mü arkadaşlar? Bölünür. Bakın 280 şuradaki 28 7'ye bölünürse 4. Şuradaki 0'ı da eklersem 40. Yani bu da asal çarpanıdır derim. Ama 280 sayısı kesinlikle ve kesinlikle 3'e bölünmez. Bu sorularda böyle yorumlayabilirsiniz.
Altıncı sorumuzda arkadaşlar burada da aşağıdaki sayılardan hangisinin bölenleri daha fazladır diyor. Buradaki soruda şuna dikkat edersiniz arkadaşlar. Hani ben biraz önce 40 sayısıyla ilgili işlem yapmıştım ya. Burada mesela 12 sayısını asal çarpanlarına ayırayım. 2'ye bölersem 6, 2'ye bölersem 3, 3'e bölersem 1. 12 sayısını oluşturan sayılar ne oldu şimdi? 2'nin karesi çarpı 3'ün birinci kuvveti oldu. 19 sayısı asal çarpan olduğundan dolayı arkadaşlar asal sayı 19 üzeri 1 şeklinde yazarım. 35 sayısını da şöyle yazarım. 5'e bölersem 7, 7'ye bölersem 1. Yani 35 sayısını oluşturan sayılar ne? 5'in birinci kuvveti çarpı 7'nin birinci kuvveti. 55 sayısı için de aynı şey geçerli. 5'e bölersem 11, 11'e bölersem 1. Yani 55 sayısını oluşturan sayılar ne? 5 çarpı 11. Bunların da birer kuvveti var. Bundan sonrasında arkadaşlar bölen sayısı daha fazladır diyor ya, formülümüzü kullanalım. Diyelim ki şunların üstlerini bir artırıp çarpalım. Üstünü bir artırırsam 3, üstünü bir artırırsam 2, 2 ile 3'ü çarparsam 6 tane bunun böleni vardır. Şunun üstü 1 olduğundan dolayı direkt 1 artırırsam 2 tane böleni vardır arkadaşlar. Şunların üstlerini birer artırıp çarparsam 2 çarpı 2'den bunun 4 tane böleni vardır. Bunun üstleri de 1 1 olduğuna göre birer tane artırıp çarparsam 2 ile 2'yi çarparsam bunun da 4 tane böleni vardır dersiniz. Bu durumda en büyük bölene sahip olan 12 sayısı arkadaşlar. 12 sayısının bölenlerini hesapladığınızda sayısı bunlardan daha fazla çıkacaktır. 7. sorumuzda arkadaşlar ilk 5 asal sayının toplamı kaçtır diye basit bir ifade gelecektir karşınıza. Buradakini de şöyle yorumlarsınız arkadaşlar. Hemen asal sayılar bilgilerimi hatırlayayım. Asal sayılar 2'den başlar. Sonrasında tanım olarak şudur. Kendisine ve 1'e bölünebilen sayılar sadece. O zaman 3'te bir asal sayıdır, 5'te bir asal sayıdır, 6 değildir. Sonraki asal sayımız 7. Ondan sonraki asal sayımız zaten kaç oluyor arkadaşlar? 11. Bu durumda bunların hepsinin toplamını soruyorsa hesaplayıp çok kolaylıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. 8. soruda da pardon arkadaşlar, 8. soruda da iki basamaklı en büyük ve en küçük asal sayıların toplamı kaçtır? Arkadaşlar bakın şuradaki bilgimizi kullanacak olursak en küçük asal sayımız kaç? 11 değil mi? 11 bizim bir defa en küçük asal sayımız. Yalnız iki basamaklı en küçük asal sayımız. En büyüğünü bulacak olursak arkadaşlar en büyüğünde de iki basamaklı büyük sayılardan gidelim. En büyük iki basamaklı doğal sayımız kaç? 99. 99 asal sayı değildir arkadaşlar. Değil mi? 99 neden asal sayı değil? Çünkü 9'a bölünebiliyor ya da 11'e bölünebiliyor. O zaman 99'u almam. 98'i zaten hiç almazsınız. Çünkü 98 2'ye bölünebilir çift sayı olduğundan dolayı.
Bu da olmaz. 97 olur mu? Arkadaşlar 97 olur mu? Hemen deniyoruz. Eğer iki basamaklı bir sayının asal olup olmadığını bilmek istiyorsanız bu sayının şunlarına dikkat edersiniz. 2'ye bölünüyor mu? 3'e bölünüyor mu? 5'e bölünebiliyor mu? 7'ye bölünebiliyor mu? Yani tek basamaklı olan asal sayılara bölünemiyorsa o zaman bu sayıya siz direkt asal sayıdır diyebilirsiniz. Şimdi ne yapar? 2'ye bölünüyor mu? Hayır, bölünmüyor. 3'e bölünebiliyor mu? 3'e bölünebilmenin kuralı neydi? Basamak değerlerinin toplamına bakardık. Yani 9 ile 7'nin toplamı kaç? 16. 16 3'ün kat olmadığından dolayı 3'e de bölünemez. 5'e bölünebiliyor mu? Bakıyorum sonu 7 olduğundan dolayı 5'e de bölünemez. 7'ye bölünebiliyor mu? Bakın 7'ye bölünebilmeyi bilmiyorsam hemen ben böleyim. 97 bölü 7. 9'da 7 yok. Aşağı indirirsem 2. Pardon, bir kere 7 7 çıkar 27. 27 de 7 3 kere var. 3 kere 7 21 çıkar 6. O zaman 7'ye de bölünemediğinden dolayı en büyük olan iki basamaklı asal sayımız 97'ymiş arkadaşlar. O zaman 97 ile 11'i toplarsam cevabım 108 ettiğini göreceksinizdir. Tamam. Arkadaşlar çarpanlar ve katların ilk videosu şimdilik bu kadar. Yalnız arkadaşlar biraz daha kolay sorulardan giriş yaptım. Çarpanlar ve katlarla ilgili yaklaşık 10 ya da 12 tane video diye düşünüyorum. Belki daha da fazla olabilir. Hepsini izlerseniz şunun garantisini veriyorum size arkadaşlar. Çarpanlar ve katlardan çıkan bütün soruların hepsini de yapacaksınız. Bu kadar iddialı söylüyorum size. Tamam. Eğer videomu ilk defa seyreden arkadaşlarımız varsa beğenip abone olmayı unutmasınlar arkadaşlar ki videolarımdan daha rahat haberdar olabilsinler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim. Kolay gelsin arkadaşlar.